Silikon Vadisi'ne hoş geldiniz. Ben sunucunuz Dinçer Karaca. Yine her hafta olduğu gibi bu hafta sizler için güzel bir program hazırladık. Bu hafta programımızda teknoloji dünyasından kahve dünyasına kadar çok geniş bir perspektifte yine harika konular hazırladık. İsterseniz lafı daha fazla uzatmayalım ve hemen programımıza başlayalım.
Bu hafta ayrıca Silikon Vadisi kahve dünyasının önemli ismi Cenk Girginol'u konuk ediyor. Kahve üretimi ve pişirilmesinde kullanılan teknolojiler hakkında tüm detaylar Silikon Vadisi'nde sizleri bekliyor. Birazdan Silikon Vadisi'nde. Kahve dünyasında teknoloji nasıl kullanılıyor? Kahve pişirmede ne tür teknolojik detaylara dikkat etmek gerekir? Kahve sektörünün duayen ismi girişimci yazar Cenk Girginol sunucumuz Dinçer Karaca'nın sorularını yanıtlıyor.
Evet arkadaşlar, Silikon Vadisi'mizde devam ediyor. Şimdi konuğum Cenk Girgingöl. Kendisi bir kahve uzmanı ve bu hafta kahve ve teknolojiyi konuşacağız. Hoş geldin Cenk.
Hoş bulduk.
Çok enteresan, böyle farklı farklı konularda teknoloji konuşmaya bayılıyorum.
Merhabalar.
Ee, ve bugün e, kahve konuşacağız çünkü eminim ki şu anda bizi izleyen birçok e, izleyicimiz önlerinde kahve, cumartesi sabahı, öğleni ya da işte e, kahvelerini aldılar ve bizi izliyorlar.
Oo, süper.
E, kahvede teknolojiyi biraz bana açıklar mısın? Nasıl teknolojiler var mesela?
Kahvede teknoloji, tabii kahve çok gastronomi ve lezzetle alakalı olduğu için teknolojiden uzak gibi ilk bakışta durabilir. Fakat özellikle
Evet ya, cezveye koyduğum bir şeyin nasıl bir teknolojisi var diye şimdi eminim ki e, bağlı olarak değil mi?
E tabii kültüre kültüre bağlarsak eğer hiçbir teknolojiyi savunmamamız tamamıyla mangal ateşi, ateş dahi ta, e, teknolojiden uzak ve bir cezveyle yapılan bir kahveyi kültürde savunabiliriz ama son dönemlerde özellikle teknoloji özellikle kahve makinelerinin içerisine fazlasıyla girmeye başladı.
Evet.
Ee, bunun avantajları kahveden alınabilecek lezzetler, yapım kolaylıkları vesaire gibi sıralanabilir. Bence e, özellikle espresso makinelerinde mesela e, son dönemlerde e, fincanı koyduğunuzda e, bizim demleme oranı diye bahsettiğimiz ve kahvenin ekstraksiyon yani çözünmesini bize gösteren bütün bilgileri veren ara yazılımlar, anakartlar ve o ekranlarla takip ettiğimiz bir kahve demleme makinesi ekipmanları karşımıza çıkmaya başladı. Ama bence teknolojinin e, kolaylık anlamında ve ulaşılabilirlik anlamında en e, bizi ilgilendiren kısmı Türk kahvesi makinelerinde son yıllardır yaşanıyor. Mesela Türk kahvesinde en önemli hem yapılan yanlışlar hem de dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi Türk kahvesi diğer kahveler gibi ama daha önemli bir şekilde kaynatılmamalı.
Kaynayan bir kahve, kaynama noktasına erişen bir kahve acılaşır ve yanar. Şimdi bunu engellemek için eski dönemlere gidersek, cezveyi vesaireyi şu anlık bu program için kenara koyduk. <laughs> Ee, bir şeyler vardı böyle iki tane elektrotun içinde olduğu, tamamıyla suyu içine attığımızda genelde bizi çarpan, elektrikle test eden makineler.
Evet.
Şimdi bu makinelerin olduğu dönemlerde su tabii kaynıyordu ve e, acılaşıyordu. Hatta hayatımız da riske girebilecek noktadaydı. Ama özellikle iki binli yılların başından itibaren teknolojiler gelişmeye başladıkça kahvenin doksan dört doksan beş derecelerde kesilmesi gerektiği, e, o anda oluşturduğu o konveksiyonel reaksiyon dediğimiz telvenin dibe çöküp köpüğün yukarı çıkması ve o e, reaksiyonla kahvenin pişirilmesi e, olayını birazcık daha Ar Ge'ye yatırım yaparak Türk markaları özellikle çözmeye başladılar. E, tabii bu e, global olarak bakıldığında ne noktaya gidebilirdi? İsviçre'de bir Zermatt'ta da bu kahveyi yapmak bizim hedefimiz. Türk kahvesi olarak.
iki bin metrede, üç bin metrede.
E, evet, ya da yaylalarda yapmak e, bizim önemli noktalarımız.
<laughs> Yani.
E, deniz seviyesinde. Tabii deniz seviyesiyle yukarıya çıkıldıkça kaynama sıcaklığı ve noktaları değiştiği için mesela bir marka bununla ilgili bir sensör e, yaptı ve o sensörle o e, deniz seviyesi ve rakımı e, bir şekilde tespit edip kaynama noktasında ona göre kesen e, bir sistem. Yani o indüksiyon ısıtmayı kesen bir sistem. E, bu önemliydi. Mesela e, bizim yurt dışında ben hep senelerdir söylediğim e, Türk kahvesini özellikle tanıtabilmek için e, bir İtalyanın, İsviçre'nin, bir Amerikalı'nın evine biz cezveyi verip sen bunun içine kahveyi atacaksın, suyu atacaksın, ocağa koyacaksın, dokunmayacaksın, kabarmaya başladığında alacaksın, dağıtacaksın. Şimdi bunu uzatı uzata daha da gidebilirim ama en basit tarzıyla <laughs> anlatırken bile yoran bu şey bizler için çok güzel bir şey. Yani çok güzel bir kültür, bir gelenek ama bir Amerikalı, bir İsviçreli'ye bunu yaptıramazsınız. Çünkü özellikle kapsül kahvelerin evlere çok sık girdiğinde kahveyi koyayım, düğmeye basayım e, ve çıksın ve içeyim.
Çıksın.
Şimdi bunun için de makineler e, yurt dışında özellikle Türk kahvesi için ve gelişim için çok önemli. E, fincana özellikle pişiren ve tek tuşla sanki espresso makineleri ya da filtre kahve makinelerinde olduğu gibi tuşa bas, kahveyi sadece koy ve tuşa bas. Fincanı da altına koy, alayım kahvemi ve keyfime devam edeyim. Teknolojiler bu yönde de Türk kahvesine özellikle gitmeye başladı, ilerlemeye başladı. Yani ilerleyen süreçlerde ne olur? Milano'da iki sene önce gördüm, robotlar mı bize kahve yapar?
Şimdi oraya gelecektim.
E, onu bilemem.
Var, <laughs> var mı öyle şeyler peki?
Var var. Yani gördüm bunu şov amaçlı tabii yapmışlardı ama sonuçta bu yazılımı, bu gösteriyi şov amaçlı yapan firmalar bunu ileriye dönük olarak zaten tasarlamışlardır.
Son sorum Türk kahvesiyle ilgili olacak. <laughs> Konumuz dışı tek ama öğrenmek için soruyorum. İyi bir Türk kahvesi kısaca ne, de neye dikkat etmek lazım ya da nasıl yapılır?
Bütün kahvelerde buna dahil ama Türk kahvesinde bir taze kavrulmuş kahve aromaları yüksektir. Taze kavrulmuş almak lazım. Bir haftada tüketilebilecek kahveyi almak lazım. Kesinlikle gramajla, e, teknoloji diyemeyebiliriz ama buna o kadar hakim olmayalım ama hassas terazi kullanmak zorundayız.
Hı hı.
E, tartarak ve ölçerek e, kahveyi yapmamız lazım.
Hı hı.
Kaynatmamamız, e, suyu kaynatmamamız gerekiyor.
Suyu kaynatmamak gerekiyor.
Yani kahve kaynatılarak e, pişirilen bir şey değil.
Aha.
Hiçbir kahvede, yani bu bir çayda da geçerli. Fokur fokur kaynayan bir suyu çayın üzerine demlemek için döktüğünüzde çayı da yakar ve acılaştırıyorsunuz. O lezzetleri kaçırıyorsunuz.
Ha.
Bunlara dikkat etmek bence ilk aşamada yeterli.
Ee, bu konuda e, bugüne kadar tanıdığım en e, ehil kişi e, açıkçası Cenk Girgingöl ve kendi kitabı da var.
Ben rica ederim.
Tavsiye ederim e, okumanızı. Gerçekten çok önemli bilgiler veriyor. Çok teşekkür ederim Cenk. Programa e, renk kattın.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi. <laughs> Farklı bir e, program olmuş oldu benim için de.
<laughs> Çok farklı bir farklı bir olay. Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Çok sağ ol. Evet arkadaşlar, bir programın daha sonuna geldik. Aşağıda görmüş olduğunuz sosyal medya adreslerinden bizlere her zaman için görüşlerinizi ve önerilerinizi gönderebilirsiniz. Gelecek haftaya görüşünceye dek herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.
Diktaş Grup Silikon Vadisi'ni sundu.